1955 yılında doğdum. 1975 yılında da evlendim. Biz başlarda çocuk sahibi olmak istemedik. Biraz bekleyelim dedik. Daha sonra çocuğumuz olsun istedik ama Rabbim nasip etmedi. Ben 35 yaşındayken hiç çocuğumuz olmamıştı. Bu yüzden koruyucu aile olalım diye bir düşünce geçti aklımızdan. Ve bu doğrultuda da Çocuk Esirgeme Kurumu'na gittik. Gerekli başvurularımızı yaptık. Eşimin de benim de maddi durumumuz çok iyiydi. Her şeyimizi rahat rahat alabiliyorduk. Çok güzel geçinebiliyorduk. Bir evimiz vardı kendimize ait, bir de yazlığımız vardı. Doğurmadığım bir çocuğa nasıl annelik yapacağım diye çok düşündüm. Etrafımdaki herkes beni ve eşimi çok eleştirdi. <sighs> Huyunu suyunu bilmiyorsun. Yarın öbür gün annesi babası ortaya çıkar. Sizden para kopartmaya çalışır falan dediler. Daha birçok şeyler söylediler. Aklınıza gelmeyecek neler neler söylediler. Çok moralimizi bozdular.
Nur ailesine yük olmamak için genç yaşta çalışmaya başlamış. Annesi çalışmasını istemese de Nur ailesine destek olmak için hep onlara yardımcı olmuş. Nur çok vefalı birisiydi. Kimseyi kırmak istemezdi.
Yurda ilk girdiğimizde o çocuk bu çocuk bizim olsun diye hiç düşünmedik. İlk dikkatimizi çeken kenarda oturmuş bebeğiyle oynayan Nur. Şöyle bir baktım, içime ısındı. Müdürün odasına giderken gözüm ona takılmıştı. İçeride de bu konuyla alakalı bizimle çok uzun uzun teferruatlı görüşmeler yaptılar. Sonra da bize uygun olduğunu söyledikleri Nur'la bizi tanıştırdılar. Öyle hemen alıp da eve götüremedik tabii. Birçok kural ve prosedür var. Biz bunları da yerine getirmek istiyorduk. Bir ay boyunca ben haftada 2 gün yurda gittim. Orada Nur'u görüyordum. Onunla oyunlar oynuyorduk. Çok mutluyduk. Diğer çocuklardan çok çok farklıydı. O yüzünde öyle bir nur vardı ki anlatamam size ya. Nur'um benim. Yavrum, kuzum. Seni benden aldılar kızım. Ah yavrum benim, ah. <laughs> Ah! <laughs> Yavrumun ışığını söndürdüler. Onu benden kopardılar. Nurum benim. Nurum benim. <laughs> Evladımı aldılar. Üçüncü hafta ben tekrar yurda gittim. Baktım Nur öyle bahçede, kumun içerisinde oynuyor. Beni gördü. Ayağa kalkıp bana koşmak istedi. Ama yürüyemedi, koşamadı. Poposunun üzerine düştü. Bana ellerini uzattı şöyle. Al beni der gibi. O zaman anladım ki ben anne olmuştum artık. Biz ilk ayın sonunda Nur'u alıp oradan yurttan gezdirmeye başlamıştık. Hatta birkaç kez de bizde kaldı. Günübirlik olarak tabii ki. Akşam üzeri yine götürüp yurda teslim ettik. Bu böyle süreç halinde devam etti. İkinci ayın sonunda Nur bizim kızımız olmuştu. Nur'umla o kadar çok mutluyduk ki ailemize bir neşe gelmişti. Eşim de haftada bir gün izin alıp bizimle beraber kalıyordu. Hep beraber oluyorduk. Doğurmamıştım ben ama anneydim. O kadar güzel bir duygu ki bu. Geceleri kalkıyordum, gidip kontrol ediyordum. Üstünü örtüyordum. Nefes alışını seyrediyordum. Hatta eşime de gidiyordum, kaldırıyordum onu. Beraber gidip bakıyorduk ona. Göbeği böyle yukarıya aşağıya, yukarıya aşağıya. Ne kadar güzel nefes alıyordu yavrum benim. Nurum çocukluğu boyunca hiç ağlamadı desem yeri var. Şöyle 3-4 defa ağladı. Hatta bir seferinde başını masaya vurmuştu. O zaman ağlamıştı. O ağlayınca içim parçalandı. Ben de ağlamaya başladım. Halen daha şu anda yüreğim yanıyor. İçim parçalanıyor. Ah Nurum ah. Ah Nurum ah. <laughs> Ah kurban olduğum evladım. Nerelere gittin, anneni yalnız bıraktın. Ah Nurum, seni benden aldılar kızım. <laughs> Nurumu benden aldılar ya Rabbim. Çok mu gördünüz bana Nurumu? <laughs>
Başarılı bir öğrenciymiş. Yani lisede falan hep sınıf birincilikleriyle hep ailesini mutlu etmek için uğraşmış. Benim gibi, Adnan gibi haylaz birisi değil. Onlar bana aile oldular. Benim de bundan sonra görevim onları mutlu etmek diyordu hep. Okuldayken de çalışmış. Aile ekonomisine katkıda bulunmak istemiş. Kendi harçlığını hep kendisi çıkartmaya çalışmış. Lise 2'de bir kuaförde çalışmış. Ondan sonra lise 3'teyken bir garsonluk işi bulmuş. Yaz boyunca boş bulduğu vakitlerde hep ailesine destek olmak için hep çalışmış.
Ben Nur'umun çalışmasını istemiyordum. Ama o illaki ben çalışmak istiyorum, kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum diyordu. Eşim ne kadar yavrum sen otur, çalışma, dinlen, derslerine bak dese de o dinlemedi. Tatillerde her fırsatta bir iş buldu, gitti çalıştı yavrum. Hiç boş durmadı. Nur'umun bulduğu işlerin patronlarına bizzat gidip görüşmeler yapıyorduk. Onu tanımaya çalışıyorduk. Sonuçta bizim kızımızdı. Başına bir şey gelsin de istemiyorduk. Kendi başına hayatını kurmak istiyordu. Bu fikri ona kim aşıladı bilmiyoruz. Ama sonuçta razı olduk. 18 yaşında bir sevgilisi olduğunu ve bizimle tanıştırmak istediğini söyledi. Eşimle biz şok olduk. Böyle bir şey hiç beklemiyorduk. Biz de bunu büyük bir olgunlukla ve sakinlikle karşıladık ve erkek arkadaşını eve çağırmasını istedik. Nur eve koskocaman bir çocuk getirdi. Nur'um 18 yaşındaydı. Getirdiği ise 28 yaşındaydı. Çocuk gittikten sonra biz Nur'u karşımıza aldık. Otur kızım dedik. Bak bu senden çok büyük. Senin de yaşın evlenmek için çok çok daha erken dedik. Vazgeç dedik. Ama bizi dinlemedi.
18 yaşında evlendiğini bize anlattı. Evliliğinin hep kötü bir şey olduğunu söylüyordu bize. Ailesine daha fazla yük olmamak için evlenmek istediğini söyledi. Evlendiği kişi kendisinden 10 yaş büyükmüş ve çalıştığı yerden tanıyormuş. Bir lojistik firmasında çalışıyormuş. Oradaki müdürün akrabasıymış. Sürekli gidip gelmeye başlamış. Yani çocuğun vaatleri onu etkilemiş. Eşini ailesiyle tanıştırmış. Sonra da aileler hep birlikte tanışmışlar. Her şey çok güzel gidiyormuş. Ta ki eşi Nur'un gerçek ailesi olmadığını öğreninceye kadar her şey çok güzel gidiyormuş.
Sonra adamın ailesi Nur'un öz ailesi olmadığını öğrenmiş. O saatten sonra evliliklerinde her şey değişmiş.
İlk kez evlenmek istediği gün kalbimizi kırdı. Ben size yük olmak istemiyorum. Bırakın ben istediğimi yaşayayım dedi. Artık yavrumuz evden uçacaktı. O kararını vermişti. Biz de karşısında durup da onu üzmek istemedik. O bakımdan razı gösterdik. Yavrum 18 yaşında evlendi. 19 yaşında da Işıl'ı dünyaya getirdi. Evliliği çok uzun sürmedi. Işıl'ım daha 1,5 yaşındaydı. Eşinden boşandı.
Eski evliliğiyle ilgili her şeyi bize anlatıyordu. Biz de onu roman gibi dinliyorduk. İkimizin de içi parçalanıyordu ama Nur'a karşı da içten içe bir sevgi besliyorduk. Kendi aramızda Nur ne kadar güçlü bir kadın diye konuşuyorduk yani. Evlilikleri Nur'un geçmişi ve Nur'un çalışması yüzünden bitmiş. Eşinin ailesi Nur'la ilgili böyle medeniyetsiz bir şekilde bize soysuz bir gelin yakışmaz gibi bir tabir kullanmış. Nur bu dedikoduları pek kafasına takmamış. Evliliğine odaklanmaya çalışmış ama olmamış. Sonra eşi sen çalışmak zorunda değilsin, yani annem çocuğa bakmak zorunda değil gibi bir ifade kullanmış. Orada zaten film kopmuş. Nur böyle olmayacağını anlayınca eşine kibarca bir mektup bırakmış ve çocuğunu da alıp annesinin yanına gitmiş. Eşi birkaç sefer Nur'a geri dönmek istemiş ama Nur buna izin vermemiş. Ya nasıl diyeyim, yani Nur hayatıyla ilgili hep böyle olumsuz şeyler konuşuyordu. Biz de onu dinliyorduk. Adnan'la zaten Nur'un karşılaştığı gün Nur kızı babasına bırakmış. Oradan alıp annesine bırakmış. O yüzden geç kalmış zaten işe. Yani Nur hem çalışıp hem çocuğuna bakan çok güçlü bir kadındı. Adnan'la Nur gözümün önünde yakınlaşmaya başladılar. Nur bir iki kere kızı Işıl'ı bizimle tanıştırdı. O kadar güzel bir kız çocuğuydu ki gülümsemesi gözümün önünden gitmiyor.
Siz, Nur Hanım ve Adnan Bey hep üçünüz beraber mi geziyordunuz?
Neredeyse bütün vaktimizi birlikte geçiriyorduk. Bir yılımız birlikte geçti. Bir yılın sonunda Adnan bana açıldı ve Nur'la evlenmek istediğini söyledi.
Peki o sırada siz ne hissettiniz?
Mutlu oldum tabii. Yani sonuçta en yakın arkadaşım evlenmek istiyor.
He, onlar sevgili olmuşlardı yani.
Evet, olmuşlar.
Nur 24 yaşında, kızı da 5 yaşındaydı. 2011 yılbaşı gecesini birlikte geçirecektik. Dışarıda kutlama yapacaktık. Adnan da Nur'a evlilik teklif edecekti. Adnan'la yüzük beğendik. Ben de zaten onların koruyucusu bellemiştim kendimi. Büyük bir eğlence olacaktı. Kardeşim evlilik teklif edecekti. Bunu hep birlikte kutlayacaktık. Ve bence Nur evet diyecekti. Bu her halinden belliydi yani. Ne akla hizmet bilmiyorum ama babamın silahını yanıma almışım yani. Adnan evlilik teklif edecekti. Yani sonuçta her şey olabilirdi. Bir taşkınlık olabilirdi. Bir dalga geçebilirlerdi. Ben de emniyet olsun diye yanıma aldım. Çok büyük cahillik etmişim.
Nur'um öyle gözü dışarıda bir insan değildi. İşinden evine gider, evinden işine gelir. Sürekli çocuğuyla ilgilenir. Başka hiçbir şey yapmazdı. Tabii ben Nur'un bir şeylerde böyle bir değişiklikler olduğunu hissettim. Yani iş dünyasında farklı bir şeyler yaşadığını anladım. Davranışları değişti. Süslenmeye başladı, kendine bakar oldu. Bir şeyler olduğunu fark ettim ben zaten. Hatta bana birkaç defa doğumdan sonra şu karnımda sarkmasaydı falan diyordu. Yani ben onun biriyle görüştüğünü hissediyordum. Bir gün Nur'u sıkıştırdım. Kızım sen biriyle mi görüşüyorsun dedim. Bir şey söylemek istemedi. Yarım ağızla evet dedi. O kadar. Ama kimdir, nedir, necidir hiçbir şey anlatmadı. Ben ona sadece kızım bak daha çocuğum var ufak. Biraz büyüsün falan dedim. Ne acelen var dedim. Sadece bunu söyledim. 2011 senesinde yılbaşı gecesi biz ne yapalım falan diye konuşurken Nur ben arkadaşımla dışarıda olacağım dedi. Sonra da belki sizi birisiyle tanıştıracağım dedi. O an birisiyle görüştüğünü ama bir şeylerin daha henüz netleşmediğinden bize anlatmamış olduğunu düşündüm. 31 Aralık 2010 günü onu son gördüğüm gündü. Evden çıkarken yüzünde bir ışıldama vardı. Aslında biliyor musunuz? O bize veda etti ama biz onun veda ettiğini bilemedik. Kapıdan tam çıkacaktı, geriye döndü. Babasına sarıldı. Babasının ellerinden öptü. Babası da onun alnından öptü.
Ben kızımı kapıdan yolcu ettim. Kızım geriye döndü merdivenlerden. Bana sarıldı. Bana veda etti. <laughs> Ay. Hatta anne, sana seneye güzel haberler getireceğim dedi. Espri yaptı yavrum. <laughs> Evlilik teklifi alacağını tahmin ediyordu. <laughs> Onu ilk yurtta gördüğüm günkü gibi yüzü parlıyordu. Nur içindeydi. Gitti yavrum, gitti. <laughs> Gitti yavrum. <laughs>
Her zaman buluştuğumuz yerde Üsküdar'da buluştuk. Oradan Ortaköy'e geçtik. Oradan da Kuruçeşme'ye geçecektik. Yeni yılı orada karşılayacaktık. Adnan bir arkadaşının teknesini ayarlamış. Orada evlilik teklif edecekti. Buluştuğumuzda saat 8 gibiydi. Üsküdar iskelesi yani olağan dışı bir şekilde çok kalabalıktı. Ama Nur'un gelişiyle birlikte bir aydınlanma oldu. Tarif etmesi çok zor ama sanki o gün Nur'un yüzünde bir ışık vardı. 100 kişi içinden onun parladığını anlardınız. Nur koşarak yanımıza geldi. Adnan'a öyle bir sarıldı ki. Neyse. Birbirimize aldığımız hediyeleri verdik. Ben o sıra hava soğuk olduğu için Nur'a bir bere almıştım. Sonuçta denizin ortasında olacaktık. Nur üşümesin istedim. Adnan da böyle güzel bir kolye almıştı. Adnan da bana aynı bileklikten almıştı. Kuruçeşme'de tekneye bineceğimiz yere gittik. Bence Nur zaten evlilik teklifi alacağını biliyordu ama kimseye çaktırmıyordu. Tekneye bindik. Yılbaşı kutlamalarını denizde yapacaktık. Bir anda havai fişekler patlamaya başladı. Tekne ile köprünün altından geçiyorduk. Bir anda lazerle seni seviyorum benimle evlenir misin yazdı. Adnan diz çöktü ve cebinden yüzüğü çıkartıp sen ve kızın benimle bir ömür geçirir misiniz diye sordu. Nur Adnan'ın gözlerinin içine sonra da benim gözlerimin içine bakarak evet dedi. Hepimiz ağlamaya başladık. Bence evlilik teklifi onu duygusallaştırmadı. Adnan'ın sen ve kızın demesi onu çok etkiledi.
Işıl doğduğu günden beri Işıl'a çok düşkündü. Benim de torunum. Ben de çok ilgileniyordum ama Nur'um bambaşkaydı. Işıl'ın gözlerinin içine bakardı. Nur bu hayatta hiçbir şey yıkamazdı evladı dışında. Ona bir şey olduğu an o da yıkılırdı. Işıl hasta olduğunda Nur'um önce dirayetli dururdu. Ama sonradan o da düşer, hastalanırdı. Kısacası Işıl Nur'umun en yumuşak karnıydı.
Ben çok büyük bir cahillik ettim. Havai fişekler patlamaya devam ediyordu. Etraftan da silah sesleri geliyordu. Adnan'la Nur, onlar teknenin önündeydi. Ben de onları izliyordum. Bir anda belimdeki silah aklıma geldi. Ve silahı tutmaya başladım. Ve mutluluğunuz daim olsun dedim. Bir anda silahı havaya kaldırdım. İki el kadar havaya ateş açtım. Denizin ortasındayız. Zaten bir şey olmaz diye düşündüm. Ondan sonra zaten silah tutukluk yaptı. Nur tamam Rıza uğraşma dediğini hatırlıyorum. Yani neden ateş almadığını anlayamadım yani. Bir yandan Nur bir şey söylüyor, bir yandan Adnan bir şey söylüyor. Yani anlamadım bir şekilde silah bir anda ateş aldı. Ben havaya ateş etmediğimi anlamıştım ama kurşun nereye gitti göremedim. Bilmiyorum. Nur'un yüzündeki o ışık bir anda solmaya başladı. Gülerek bana bakan sevdiğim arkadaşım bir anda yere yığıldı. Eliyle göğsünü tuttu. Adnan o hala bana nereye sıktın oğlum diye söyleniyordu. Teknenin o beyaz zemini bir anda kararmaya başladı. İlk başta ben Nur'a ateş etmediğimi düşündüm. Yani etraftan geldiğini zannettim. Adnan ne oldu bilmiyorum. Bir anda bir şeyler yaşanmaya başladı. Üzerime doğru gelmeye başladı. Ben zaten hala şoktayım. Neler oldu bilmiyorum yani. Keşke benim başıma bir şey gelseydi. Ya da ne bileyim Adnan'ın başına bir şey gelseydi.
Adnan Bey mi vurulsaydı yani, anlayamadım tam.
Ne bileyim biz erkeğiz. Atlatırdık bir şekilde. Yani sonuç itibariyle bizim çocuğumuz da yok. Ama Nur'un vardı. Kaptan dışındaki bir çocuk benim üzerime atladı ve elimdeki silahı aldı. Teknenin içinde bir odaya yerleştirdiler beni. Zaten 5 dakika sonra sahile yanaştık. Polis ve ambulans bekliyordu. Ben polis aracına bindiğimde tekneden siyah bir torbayla indiklerini gördüm. O an anlamıştım. Nur'u vurmuştum yani. Ve Nur artık yoktu.